İran iddia ettiği olay şuydu. Bu füzeler nokta atış yapma imkan ve kabiliyetine sahip füzeler diye bahsetmişti. Nokta.
Nokta atış.
Yani ben bu füzeyi ateşlediğimde, isterseniz demin görüntüye bir daha gelelim. O füzenin ateşlendiği ve düştüğü yerin görüntüsüne gelelim.
Şunu mu diyoruz?
Yok yok. Hani demin bir havaya fırlatılan e, balistik füze görüntüsü vardı ya İran tarafından video.
Ha, ona dönelim diyorsunuz.
Onun için koyalım diye söylüyorum.
Evet. Tamam, o balistik füze görüntüsüne bir daha dönelim.
Şimdi ben size şunu söyleyeyim.
Hipersoniye.
Bu füzeler durdurulamamışsa, evet evet devam edin arkadaşlar.
Bunu diyorsunuz değil mi Mete? Evet.
Vurma anı var. En sona doğru geldiğinizde vurma anını gösteriyor.
Yere düşme anını diyorsunuz.
Dairesel anlamda ne kadar küçük bir cep değeri dediğimiz, yani vurma açısı oranı anlamda hata payının çok düşük olduğunu söylüyorlar.
Evet, evet.
Bana söyler misiniz? Eğer bu füzeler bir binayı ateş et, et, etmişlerse veya e, oraya nişanlamışlarsa, herkesin anlayacağı dilde söylüyorum, hedeflemişlerse nasıl olup da pisti vurmuşlar?
Şimdi gelecek bir daire içine e, düşme anını diyorsunuz.
Aynen. Bu onun hata payını gösterir.
Evet.
Bunun için hata payı çok düşük diyorlardı. Arkadaşlar yedi tane füzenin vurduğu bir bina görüntüsü yok.
Yok, evet.
İşte bu olaylar o zaman nereye getiriyor sizi biliyor musunuz? Şuna getiriyor. Tiyatro diyenlerin tezini güçlendiriyor.
O da o, ya da dediğiniz gibi şimdi işte şimdi düşme anı.
Bakın şimdi göreceğiz. Haydi devam et, devam edin. Çünkü tam yukarıdan gösterecekler.
Bir, bir başka açı daha. Evet.
Devam edin. Bakın.
İşte bu.
Yok biraz daha var. Yukarıdan çekilmiş görüntüsü. Devam et arkadaş. Dur, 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 dur.
Ha, şunu diyorsunuz. Evet.
Bakın. Görüyor musunuz?
Belirlenen alan içine düşüyor diyor.
Bakın şu dairenin şu kadar daire hatası yapıyor.
Evet.
Bu da aşağı yukarı ben size söyleyeyim. Maksimum yirmi beş metredir. yirmi beş metredir. yirmi beş metrelik bir dairede ki yeri ben nokta olarak vuruyorum diyor. Peki o zaman söyleyeyim, üstte, üstte, vurulan üstte. Sizin hedef aldığınız yer boş pist mi? Niye bir binayı, bir hangarı veya mühimmat deposunu vurmadınız? Bununla ilgili herhangi bir hedef ateş etmediniz. Eğer hipersonik füzenin cep değeri, hata payı şu çizdiğiniz daire ise niye orası? İşte bu veriler tezini, tiyatro diyenlerin tezini güçlendiriyor. Okey.
Evet.
Yoksa ben şey, yani bu tiyatro mudur, değil midir demem. Çünkü İran kendi sistemlerinin kapasitesini bize bu şekilde anlatmıştı. Ama gördük ki öyle değilmiş. Durdurulabilirmiş. Artı e, hata payı yüksekmiş.
Hata payı yüksekmiş.
Bizim gördüğümüz şey şu. Öyle değilmiş.
Evet. Var mı arkadaşlar başka inceleyeceğimiz görüntü? Yoksa e, konuyu başka boyutlara ele almaya devam edeceğiz.
Evet evet çıkalım bundan. Çıkalım. Yani şunu çekelim, ben size şimdi başka bir şey daha söyleyeceğim.
Tamam, bir başka görüntü de gelecekmiş zaten birazdan.
Bakın şöyle söyleyelim. İnsanların birçoğunun takıldığı mevzuyla benim takıldığım mevzu aynı değil, onu söyleyeyim. İtirazımın olduğu yerde şu değil. Neden daha fazla gelişmiş füzeleri varken bunlara ateş ettiler, bunları kullandılar da niye durdurulması daha kolayları durdurdular, attılar tezi var ya.
Evet.
Ben buna takılmadım. Benim takıldığım şey ne biliyor musun? Zamanlama. İran bugüne kadar kendisine yapılan saldırılarda zamanı, yeri ve şiddeti ben belirlerim. İstediğim zaman yaparım, acelem yok diyen İran. Neden? İsrail'in Gazze konusunda sıkıştığı bir döneme bu kadar apar topar, daha olaydan yaklaşık bir hafta on gün geçmeden bu kadar önemli bir saldırı tertipledi. Ben zamanlamaya takılmış durumdayım.
Aslında on beş gün geçti değil mi?
Yok, bir Nisan'da yapıldı saldırı.
Konsolosluk saldırısı. E dün de on dört Nisan'dı. on üç Nisan'dı.
Yok, on üç, on üç Nisan'da gerçekleşti olay.
on üç Nisan'dı işte.
On üç Nisan'da gerçekleşti. on üç gün sonra.
Evet.
Daha geç yapılabilir miydi? Yapılabilir çünkü İsrail'in en sıkıştığı dönemdi bu dönem. Yani Amerika tarafından sıkıştırıldığı, Avrupa tarafından sıkıştırıldığı, Gazze konusunda baskının arttığı, e, yardım kuruluşu yetkililerinin, batılı yetkililerin öldüğü bir olayda, bütün herkesin okunun İsrail'e çevirdiği bir yerde, safların dağıldığı bir yerde,
Hatta basın mensupları saldırı uğradı iki üç gün önce biliyorsunuz.
hayır onu yani onlar için şimdi bölgede çalışan Batı mensuplarının tamamı Müslüman olduğu için onlar için hiçbir değer yok.
Umurunda değil diyorsun, evet.
Hiçbir değeri yok. Hiçbir değeri yok. Onların gözünde yok. Bizim değil de onların gözünde bir değeri evet yok. Ama kendi personel olduğunda önemli.
Tabii.
İçinde yedi tane, yanlış hatırlamıyorsam yedi kişiydi hatırladım yanlış hatırlamıyorsam. Yedi farklı ülkeden gelen insanlar, yardım kuruluşu yetkilileri. Tam bu olay ayyuka çıkmışken anında bu olay gerçekleşti. Ben zamanlamaya takıldım. Şiddetine değil. Daha zaman beklenemez miydi? Daha uygun bir zaman tercih edilemez miydi?
Yani İsrail'e bir anlamda nefes aldıracak bir operasyon oldu diyorsunuz.
Aynen öyle. Asıl asıl problem zamanlama. Bu zamanlama İsrail'in imdadına yetişti. İmdadına yetişti. Tiyatro kısmını bilemem ama zamanlama konusunda İran resmen İsrail'e büyük bir hediye verdi. Dağılmış olan bütün koalisyon İsrail'in yanında e, ne diyeyim odaklandı. G yedi İsrail'in yanında izledi. Amerika Birleşik Devletleri yanında izledi. Avrupa Birliği yanında izledi. Ne oldu? Bir anda soykırım, soykırım yapan İsrail bir anda mağdur İsrail'e döndü.
Hepsi ittifak oldu bir anda.
Bundan daha büyük yardım olabilir mi? Ben şuna demem ki İran şeyini kullanmasın. Yok böyle bir şey. Ama yapılan şey, yapılan olayın durumu daha üzücü bir olaya doğru evrildi. Gazze unutuldu. Gazze ertelendi. Gazze konusunda e, Amerika Birleşik Devletleri'nde oluşan koalisyon dağıldı. Yardım için blokaj koyan, koyan senatörlerin eli zayıfladı. Çünkü onlara şunu söylüyorlar. Sen İran'ın yanında mısın? İsrail'in güvenliğini zafiyete mi uğraş, uğratıyorsun? Her şey ortadan kalktı. İsrail bunu zaten bilerek ve isteyerek yaptı. İsrail bilmiyor muydu? Buradaki toplanan kişiler konsolosluk dışına çıktığında vurmasını bilmiyor muydu? Yok. İsteyerek ve bilerek tahrik etmek için gitti konsolosluk binasını vurdu. Niçin yaptı? İşin içine İran'ı çekmek, İran'a çektikten sonra bütün sistemin değişeceğini ve konjüktürün değişeceğini biliyordu. Ve değişti.
Evet, istediğini elde etmiş oldu.
Bazen, bazen ülkeler konjüktürel saldırıların gerçek amacını bilirsiniz ve onun için doğru zamanı bekleyebilirsiniz. Hiç kimse bunun için size korkak deme lüksüne sahip değil. İran için, İran geçmişte de Kasım Süleymani'nin olayında ne yaptı? Amerika Birleşik Devletleri'nin başına mı yıktı dünyayı? Ne oldu? Aynı buna benzer bir üsse, ben zamanı veri ben belirleyeceğim dediği üsse Irak'ın içerisindeki bir Amerikan üssüne balistik füze fırlattı. Ne oldu?
O da sanki biraz haberli gibi oldu ama.
Efendim?
O da biraz haberli gibi oldu sanki ama.
Yo, Trump dedi ya, ben Kasım Süleymani'nin öldürülmesinden dolayı cevap vermek zorundayım. Evet. O yüzden sizin şu üstünüze, yanlış hatırlamıyorsam on sekiz tane balistik füze galiba, sayıyı da söylemişler. Şu kadar füzeyi atacağım demişler. Ve oraya atmışlar.
Evet.
Saatini de söylemişler, şu saatte atacağım demişler. Atmışlar. Bakın bu beni ilgilendirmiyor. İran'ın kendi tercihidir. İran bir devlettir. Devlet olarak ne yapıyorsa yapıyor. Sorun o değil. Beni ilgilendiren şurada yaşayan bir nokta dokuz milyon insanın dramına, dramını arttırdı. Dramını arttırdı.
Peki e, Mete Bey, burada bir hata mı yaptı İran, yoksa bu bir e, yani kasıtlı mı oldu sizce?
Dramını daha da farklı bir noktaya taşıdı.
O konuda bir fikir yürütebilir miyiz?
Vallahi
Yani ben bunu geç, geçtiğimiz saat diğer konuklarımıza da sormuştum. İran e, Filistin'deki krizden mi besleniyor bir nevi?
şimdi şöyle söyleyeyim.
Ya bitmesini mi istemiyor oradaki krizin?
Şimdi şöyle söyleyeyim size. İran'ın şunu bir kaldırırsak ben size bir haritada bir şey çizeceğim de.
Peki haritayı tekrar alalım arkadaş.
Şimdi İsrail Teolojiyle yaşayan bir devlet. İran'da teolojiyle yaşayan bir devlet değil mi?
Evet.
Tamam. İran'ın hedefi ne? Şii Hilali. Tamam. Yani bölgede birbirine geçebilecek ve birbirinden kopmayacak bir Şii hilali oluşturmak. Bunu başardı mı? Irak'ta bir Şii hükümet ayakta mı? Var.
Evet.
Irak ordusunun tamamını Şiiler yönetiyor mu? Suriye'de bunu sağladı mı? Sağladı. Lübnan'ın kontrolü e, Hizbullah'ın kontrolünde mi? Kontrolünde. İran Tahran'dan çıktığında ta Beyrut'a kadar kesintisiz bir şekilde hakimiyet alanı oluşturdu. Bu hakimiyet alanının için harcadığı para, zaman, insan kaybettiği insan sayısı çok yüksek. Sizce bunların tamamını kaybedeceği büyük bir oyunun içine girer mi?
Mantıken girmemesi lazım tabii.
Girmiyor ve girmiyordu.
Evet.
Onun için amaç Şii hilalinin sağlanması. Hatta biraz daha öteye gidebilirim. Bunu Afganistan'dan başlatırsınız. Çünkü Afganistan'da da bir Şii grup yaşadığı bir bölüm var. Oradan başlatırsınız. Afganistan, İran, Irak, Suriye ve Lübnan'a kadar gelirsiniz. Binlerce kilometrelik bir yoldan bahsediyorum. Ve bu alanın kontrolü şu anda İran'ın nüfus alanına dönüşmüş durumda. Nüfus.
Evet.
Burayı onlar kontrol ediyorlar. Bazen savunma bakanlıklarında, bazen hükümetlerde kararlar onlar veriyorlar. Onun için şu anda yaşanan süreç çok önemli değil. Amacı şuydu. İran, İran'a yapılan bu saldırıya İran eğer kayıtsız kalsaydı vekil unsurların üzerindeki nüfusunu kaybedecekti. Direkt kendi toprağına saldıran bir İsrail'e sessiz kalması, gözünü çevirmiş İran'a bakan gruplar tarafından çok da farklısı farklı bir şekilde algılanacaktı. Dedi ki hayır, ben İran'dan İsrail topraklarını vurmaya muktedirim. Ölçüsünü ben belirliyorum. Kime verdi bu şeyi? Kendi adamlarına verdi.
Evet.
Sonra İran'ın içerisinde zayıflayan bir iktidar var. Bugüne kadar İran ne zaman zayıflasa kullandığı kart İsrail kartı. İçeride hakimiyetini kaybettiğinde, içeride kendisiyle ilgili bir ayaklanma veya bir e, başkaldırı başladığında İran hep İsrail tehlikesini ortaya koymuştur. Aynı şey İsrail için de geçerlidir. İsrail'de hükümetler ne zaman zayıflasa İran'ın nükleer tehdidini ortaya koyar. Şunu bilemezsiniz. İki tarafta birbirinin yarattığı tehlikeden beslenerek ayakta duruyorlar. Ama ikisinin de vaat edilmiş topraklarla ilgili hayalleri var. İsrail'in ve İran'ın. İkisi de şeyde kesişiyor. Vaat edilmiş toprakların sınırlarında kesişiyorlar. Çatışma alanları da ta o yüzden Suriye ve Irak sahası.